Çok kullanılmış Kalpler Dükkanı, Kilitli Kitap. Bilal Sami Gökdemir, Dolce Vita Kitap. Yapayalnız bir adam, suya düşmüş hayaller. Bir türlü uyanamadığı acımasız rüyalar. Aralanan umut kapıları. Yolculuğu boyunca hayatına giren insanlar, Kerem'in yola çıkarken kurduğu en güzel hayalleriyle vedalaşmasına sebep olmuştur. Göreme'de açtığı çok kullanılmış Kalpler Dükkanı'nın namı kısa zamanda ülke sınırlarını aşarak dünyaca ünlü yıldızların bile cazibe merkezi haline gelir. Okuyucu üç yüz üçüncü sayfaya kadar verilen şifrelerden yola çıkarak kilitli kalbin şifresini doğru girerek kalan sayfaları okumalıdır. Sonra mı? Sonrasını kitap okumadan anlayamayacaksın. Kendine güveniyor musun? Bu yolculuk senin. Yolun açık olsun. Kitabın içinde geçen olayın aşkla alakası yoktur. Aşkın bu olayla alakası vardır. Aşığım diyenler bu kitabı okumasın. Çünkü aşk, aşığım diyemeyecek kadar halsiz bırakan bir haldir.